Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün altı tane kuş uçtu kupamızda Türkiye Oyun Kuş Turnuvası'nda çok yoğunduk. Sabah beş kalktık. Hala bu kağıtlarla uğraşıyoruz. Temize çek işte. Puanlama çizelgesini düzenle. Bir yerde hata yapmışız, tekrar kontrol ettik. Şu anda arkadaşlar Türkiye Oyun Kuş Turnuvası'nda birinci sırada Ömür Çınar kardeşimiz. Kuşu tam e, kaç yapmış abi? yirmi dört tane.
yirmi dört.
Geçerli seferi var. Bu kuşun e, kendini kurtardığı çok puan aldığı yer. Bu seneki tüzük değişikliğimizin çoğunuz biliyor veya bilmiyorsunuz. üç metre bir metre kalması üç puan. üç ile yedi dakika arası oyuna gelişi de dört puan. Bunları çok iyi kullandı kuş. Hep bir metre kaldı. Sefer zamanlaması üç ile yedi dakika arası hep geldi. Bu yüzden e, puanlamada yirmi dört seferle üç yüz beş puan aldı arkadaşlar. Şu anda Ömür Çınar dünya şampiyonu arkadaşlar. Şu anda bak. Bazıları hemen başka şeyler yazıp yorum yap. Dan altına buzağı aramayın. Ömür Çınar'ın kuşu bir metre kalıp üç ile yedi dakika arası geldiği için bu sefer sayısından bu güzel puan aldı. İkinci kuş İsmail Bey'in kuşu. Çok güzel metrajlı, tonajlı bir kuştu. O kuşun da e, bu kuşa yakalamama sebebi kaç tane yapmış kardeş?
yirmi tane yapmış hocam.
yirmi net seferi var. on tane harici seferi var. İsmail Bey'in orada olmamasından dolayı bir teknik arıza oldu. Yan tarafta damızlık olan kuşların dışarıda olmasından dolayı. Öyle mi Basri?
Evet.
Dışarıda olmasından dolayı kuş bir yedi sekiz tane dışarıdan aldı. Yoksa bu kuşun puanı daha fazla yüksek olabilirdi.
Bir seferde geçebilirdi.
Ha, bir sefer yapsa geçiyordu zaten. üç yüz bir buçuk puan bu.
Şimdi e, harici, har, harici bir şey söylemek istiyorum.
üç yüz beş puan o.
Orada video izleyen arkadaşlara çamın boyunu gösterdik. Videoda yanılabilirler. Çamın boyu e, kısa. Yüksek aldı falan bilmem ne falan.
Ya çamın boyunu falan ölçeriz. Şimdi zaten bizim parolamız Basri kardeşim.
Evet. Evet. Orada şeyimiz belli.
Biz dedik ki kardeşim bize güvenmeyen girmez.
Hı.
Çamın boyu yok, damın boyu, kapının boyu.
Gene de aydınlattık yani.
Ha, aydınlatı, aydınlatıyoruz ama bunlar da bahane arayan, buna ne denir biliyor musun?
Aydınlat.
Dana altına buzağı. Çok güzel iki tane kuş seyrettik. Hatta bugün dört tane kuş seyrettik.
Evet.
Üçüncü kuş da kardeşimiz Ali Balıkçı kardeşimizin kuşuydu. Beş saate yakın bir süre uçtu. O kuş kaç tane yapmış kardeşim?
yirmi beş tane yapmış hocam.
yirmi beş net sefer olan bir kuş. O da çok yukarıdan aldı, yandan aldı işte. Yazılmayan seferleri var. Güzel metrajlı bir kuştu. Bir kere uçum süreci çok fazlaydı. O kuşun hatası yere yakın gelmemesi. Ve sefer zamanlamandan ve yere yakın gelmemesinden puanı alamadı. iki yüz seksen iki puanla da o üçüncü.
Dördüncü kuş da yani Ali Bey'in kuşunun beş saat uçması, bu kadar sefer yapmasında kaybettiği tek şey sefer zamanlaması ve yere kalıştan puan alamadı. Bunları alsaydı Ali Bey'in kuşu daha fazla.
Ya benim gördüğüm hani metrajlarda da bayağı farklılıklar var ya.
Metrajlı kuş ama yani şey yaptı.
Tabii.
Met, tabii on metresi de çok bunun ama şeyden e, Ali Bey'in kuşu üç metre bir metrenin altına girseydi üç ile yedi dakika arası gelseydi çok puan alırdı.
Tabii on metresi çok. Evet.
O, o kuş daha zor geçirirdi. Dördüncü kuş Çapanoğlu arkadaşlar. Mustafa Çapanoğlu kardeşimiz şeyden uçurdu. Fransa'dan bugün de uçurdular. Güzel bir uçurdular. O da az yaptı. Puanlamaya giremedi. Arkadaşlar Türkiye Oyun Kuşu'nun puanlama cetveli bu. Biz elimizden bak bugün torunum oldu. Torunuma gidemedim bu kuşlara.
Analı babalı büyüsün, evet.
Ha, biliyorsun Basri berabersin. Saat dokuzda torunum oldu. Ben gidemedim. Bu kız bu kadar fedakarlık yaparken bu fedakarlıklar içinde dana altında bızağı aramayın. Kim ne yapıyorsunuz? Bak İsmail Bey'in kuşu, İsmail Bey benim şirketim. Her şeyi Basri'ye sorarak yazdık. dört puanla mı kaybetmiş kardeş?
dört puan beş puan da kaybetmiş.
Biz de bir sefer yazsak ne oluyordu?
Evet. Tabii geçiyordu.
Ha, geçiyordu. Biz bunlara tenezzül değil.
O da geçiyordu.
Bu işleri biz çok açtık arkadaşlar. Biz kuştan yanayız. Sahibi hiç beni ilgilendirmez. Kim olursa olsun. Kuş indikten sonra arkadaşlığımız geçerlidir. Kuş havada yakan sahibi benim dostum, arkadaşım fark etmez. Biz en güzel şekilde bu işi ben otuz yıldır ayaktayım. otuz yıldır yapmaya. Ha, Aydın'ın kuşu yol oluyormuş. Aydın'ın kuş. Lütfen bunları bırakalım. Bu işleri geçelim artık arkadaşlar. Oynayan kuş şampiyon oluyor. Bakın Ağrı'da bir iki benim kuşum. Ağrı'da Servet kardeşimle beraber yaptığımız bu işi beraber ortak kuş bir iki. Ben mi puanladım o kuş? Yok. İstanbul'un en büyük kupası. Araba veriyorlar İ G F. İ G F kupasına kuş çok farklı, çok büyük puanla birinci Halil Kül kardeşim uçurdu. Ona da çok teşekkür ederim. Ee, bize bu güzelleri yaşattı. İyi kuşa inandı, bana inandı, kuşa inandı. Kuşun peşini bırakmadı. Gece gündüz her şeyini bıraktı, bu kuşla uğraştı. Bu kuş da otuz altı seferle İ G F İstanbul'da en büyük kupa, organizeli olan bir kupada. İstanbul bölgesinin en büyük kupalarından birisi. Katılımı çok olan, e, bayağı baş kuşlarla uğraştı. Türkiye'nin her yerinden yarışmacılara kuşlar gidiyor. Görüyoruz. Hele son zamanlarda daha çok gidiyor. Sırf bu kuşu geçmek için. Orada birinci, doğudan batıya kadar bu kuşlar başarılı arkadaşlar. Ben bunları konuşmak zorunda kaldığım için konuşuyorum. Yoksa ben, biz yok. Biz bütün arkadaşlarımla ben bu işi güzel bir şekilde paylaşıyorum. En güzel şekilde parası olmayan, ihtiyacı olan, beslemek isteyene karşı da ben yardımcı oluyorum. Gelin arkadaşlar. Ben de olan bu. Doğru mu kardeşim?
Tabii Ömür de <clears throat> arkadaşlar şimdi ben de şunu söyleyeyim size.
Daha iyisi var. Siz bana verin, ben besleyeyim.
Ömür arkadaşımız yani çok uzun süre kuşçuluk yapmış bir arkadaşımız değil.
Evet.
Yani buradan şunu anlayabiliriz. Kuşu güzel olan uçuran, iyi puanı alan o birinci oluyor yani.
Kim olursa olsun. Aynen öyle. Kuş o birinci oluyor. Adam değil.
Evet.
Şahsiyet değil.
Puantaj tablosundan baktığımıza göre de bugün uçan üç kuşun üçü de gayet güzel kuştu.
Hayır, bugün Fransa'da uçan kuş da güzeldi.
Evet.
Ee, Zafer kardeşimiz uçan kuş da güzeldi.
Bir de Osman'ın kuşu da güzeldi.
Evet.
Osman abinin, Meclisçi Osman abinin uçurduğu kuş da çok
Osman, Mecit Osman bir yavru uçurdu
Yani
güzeldi.
arkadaşlar.
kuşların hepsi de güzelmiş yani gördüğümüz kadarıyla.
Son zamanlarda seyrettiğim, Zafer'de seyrettiğim iki tane güzel bir
Evet.